Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, hemen girdik. Arkadaşlar, bu kulübe gelebilirsiniz. Bir dakika, şu kulübe gelebilirsiniz. Başkan yardımcısı hediyedir. Yani gelebilirsiniz. Gelen varsa gelebilir. Bu arada benim 1010 elmasım var. Kulüp kurabilirim. Gelebilirsiniz. ID'mi hemen gösteriyorum. Evet, ID'm bu. Arkadaşlar, istersen arkadaş olarak ekleme için Karakuzu tarayabilirsiniz. Ben sizi bekliyorum. Tamam. Şu bu arada benim yan hesap bu arada. Neyse, tamam. Belki bitmiştir. Hemen oyuna başlayalım mı? Arkadaşlar. Hadi gözüm kapalı seçiyorum hangisi gelirse. Ne geldi bakalım. Bastım. Spike! Maskeli Spike. Bakalım şu kostümünü seçelim. Aşağı benim kulüp kurduğumu görebiliyorsunuz. Tamam. Şarjım 30. Neyse ya, sıkıldım be. Bunlar burada mı lan? Burada, burada, burada. Lan internet. Oy! Adam mı? Ah, oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar, şurayı durdurayım.
Arkadaşlar, videoyu kısa bir süreliğine durdurdum. Özür dilerim. Çok çok özür diliyorum. Lan aha. Tekrar kulüpten çıkmıştım arkadaşlar, o yüzden. Şuradaki mesajları isterseniz az hızlıca okuyun. <laughs> Neyse arkadaşlar. İsteyenler gelsin kupa kısmı. Neler neler uyduruyorlar.
One for the collection.
Ya mama sen olmayın ya. O zaten beni başkan yap. Şu aslında kulüp başkanı bu. Aslında kulüp başkanı bu.
Somebody order a knuckle sandwich?
Aslında.
My dice, my dragon, my destiny.
Evet arkadaşlar, yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.